Pozalama uyarı sistemi lak makinaları ve tüm kenar kontrol üniteleri için geliştirildi. Forma var-yok sensörü formayı algılar, yüksek hızlı fiber optik sensör vasıtasıyla poza temasını kontrol eder, programlanan ünite ile bu pozisyon kontrol edilir. Eğer forma zamanında temas etmemişse sinyalizasyon ve kornayla operatörü hemen uyarır. Pozalama sistemi lak baskı makinalarında pozalamanın yüzde yüz verimlilikle çalışmasını sağlıyor. Kayma durumlarını ortadan kaldıran pozalama sistemi ile makineler üzerinde hesaplanan ortalama yıllık kağıt sarfiyatları sıfıra iniyor. yüzde yüz hatasız tasarlanan bu sistem, siparişlerde sıfır hatayla müşterilerinizin güvenini hiçbir zaman sarsmayacak. Pozalama sistemi sayesinde firmalar hatalı giden ürün sebebiyle iade almazlar. Kusurlu ürün nedeniyle doğacak nakliye masrafları, kusurlu ürünü bulmak için harcanan işçilik maliyetleri ve zaman kaybı ortadan kalkmış olacak. Pozalama sisteminin makine üzerine montajı sistem kapsamında bulunan aparatlarla sağlanır. Montaj esnasında makinenin ana şasisine tek bir civata dahi harici olarak bağlanmaması hedeflenir. Kurulumun doğru ve en az delik delme işlemiyle gerçekleştirilebilmesi için teknik ekibimiz büyük bir hassasiyetle kurulumu yapar. Sistemin keşif ve montaj süresi ise ortalama birer gündür. Sipariş vermek için internet adresimizi ziyaret edebilir, irtibat numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.